Bu din tedrisatıyla sadece caminin kapısı açık kaldı. Onun dışında her şeyle yasaklandı. Allah demeye varana kadar. Laik izleyen adam, <laughs> adamlar milletin ezanına, kametine karıştılar. Hatta namazdaki ibadetin bile, buraya getirdim vesikalarını ama iki ayağın bir pabuca koyuyorsunuz. İbadetin Türk diliyle yapılması için de çalışmalar yapıldı. Cemal Kutay, burada bir tanesini göstereyim. Cemal Kutay diyor ki Atatürk'ün hasretiyle öldüğü dava. Neymiş o dava? Atatürk'ün hasretiyle öldüğü Türk dilinde ibadet. Bunu o adam diyor ki bakın röportajda ben şamanım diyor. Adama derler ki sen şamansan Müslümanın ibadetiyle ne alakan var? Demek oluyor ki laiklik bunların anlayışında dev, din devlete karışamaz, devlet dine karışır.
Şunu paylaşabilir miyiz izleyicilerimizle? Cemal Kutay'ın bir sözü bu. Ee, bir röportajından kısa bir alıntı. Türk'ün dini İslam'dır diye bir kayıt yok. Biz Arap'ın yolunu takip edecek değiliz. Ben İslam'a ve Yüce Peygamberine karşı değilim. Ancak Araplara karşıyım. Ben şamanım. Atatürk de şamandı.